Şimdi ne yapıyoruz? Bebeğimiz geldi. Bebeğimizi eve getirdik.
Makas.
Makas lazım.
Bak.
Annemiz. Makas alabilir miyiz annemiz? Dur ben de yardım edeceğim masala. Ben de yardım edebilir miyim? Şöyle tabii.
Hayır.
Ben de yardım edeyim. Ama makas, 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 makas.
Ben yapacağım.
Saçını keseyim.
Tamam. Hayır, hayır.
Keseyim biraz da.
Tamam.
Tamam. Kesebilir misin?
Bir tane.
Dikkatli olman lazım yalnız. Kes bakalım.
Dikkatli.
Neysin?
Dikkatli bir çocuk.
Diketli.
Oo, kesti.
Dikkatli, dikitli.
Ay,
Ay.
Masal, bu bebeğin adı ne?
neydi? Cry Babies.
Cry
Ben
Cry Babies mi?
babies, cry babies
Cry
bunu şuraya su doldurup
magical.
Babies mi ki?
geleyim mi? Şuraya su doldurup.
Tamam. Ama suyu beraber burada dolduralım, arkadaşlar da görsünler. Bekle, ben şimdi halledeceğim.
Tamam, tamam. Kere oldu. <laughs>
Bu ne? İçinden ne çıktı? Oo, dondurma çıktı. Acaba bir şey koyuyor musun içine onu?
Ben yavaşlayacağım.
Donduruyor musun? Dur.
Kikım. Nasıl açılacak?
Aa, burada bak kitabı çıktı.
Ben.
Al sen kitap oku biraz.
Hayır.
Hayır, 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 hayır. Dur ben su doldurayım, getireyim sana su.
Aa.
Masal.
Aa, emziği alsana ya. Ay emzik diyorum ya. Bezi ne kadar yumuşak bir şeymiş.
Ne o?
Poposu galiba büyük diye koymuşlar.
Şöyle dondurması var bebeğimizin.
Ben
Bir de emziği var. Bir şey söyleyeceğim.
emziğimi takacağım.
Pilli mi ki o? Nasıl ağlıyor ki?
Bilmiyorum. Bak arkasına su dolduracağız burasını. Açıp sonra şurada.
Lan su dolduracaksan ben niye o kadar para verdim? <laughs> Kendi kendine.
Gözlerinden yaş akıyor.
Gözünden yaşı kendi akması lazım. Dur bakayım.
Emziği de çıktı. Çok güzel.
Her yere ben su doldurdum. Hop hop. Her yeri doldurduk.
Ya baba şu ne ya?
Tamam.
Bezi ıslattı.
Dur. Masal. Her yeri sildin mi güzelce?
Sen peçeteyi
Şimdi bebeğimiz bu şekilde. Bakalım ağlayacak mı bebek?
bez nasıl alacak?
Ağlıyor mu?
Emzik.
Emziği takınca mı ağlıyor? Bakayım bir.
Tamam.
Ağlamıyor.
Evet.
Bence öyle ağlamıyor. Böyle ağlayacak.
Evet.
Kafasını sıkınca ağlamaya başladı. Dur bakayım. Dur bakayım mı? Dur bir bakacağım.
Yo, böyle nasıl?
Böyle ağlıyor işte. Böyle ağlıyor.
He.
Emziği çıkartınca ağlıyor aslında. Çok ağlamasın. Niye çok ağlatıyorsun bebeği? Çok ağlatma bebeği. Çok ağlatma. Çok ağlattın. Çok ağlattın. Yazık, günah değil mi?
İçinde çok
Nasıl oyuncağını beğendin mi?
çok güzel, beğendim.
Beğendin mi?
Emziğini takalım mı? Bakalım emzikli olacak mı? Belki emzikli olabilir.
Taktık.
Allah, tam takamamışım zaten.
Düzgün tak. Hep altını nasıl değiştireceksin ki onun?
Bez.
Ha, bez takacaksın. Ha, ağlıyor. Kendi ağlıyor. Çok ağlatma.
Böyle de. Oha! Yırtık. Aa!
Yırtık değil, oradan açılıyor.
Çıkartalım mı?
Ha, Masal daha yeni fark etti orasını.
Çok ıslandı.
Azıcık çıplak edelim artık ya.
Çıplak et bakalım. Ama bir şey söyleyeceğim.
Sıcaktan bıktı.
Yırtmayasın.
Ne?
Yırtma onu.
Yo, nasıl yırtılacak?
Ne bileyim, baksana çok sert çekiyorsun.
Yo.
Hı. Heh.
Ben bebekleri çok seviyorum.
Alttan çıkartacaksın.
Nasıl?
Alttan böyle indir çıkart işte.
Ver ver ver.
Ellerini de indir.
Ve elini kopartacaksın. Değil mi?
Bence boynu da açılıyordur onun. Arkasında cırt cırtı vardır bence. Var mı?
Burasında var. Sonra çıkartmak.
Tut bakayım bir. Bakayım açalım.
Bir kamera
Gördün mü? Ben hemen çözdüm onu. Dur yavaş yavaş. Elini çıkartsana ilk önce babacığım.
Tamam dur.
Kardeşine nasıl bakacaksın Masal sen?
Karşımki kolay olacak.
Nasıl kolay olacak? Kardeşinin de böyle zor olacak bir kere.
Yo. Onunki cırtsız olacak normal.
Tamam çıkart. Kolunu çıkartmadın ama.
Poposu çok komik. Poposu çok komik.
Kolunu çıkartmadın ilk önce. Öbür kolunu da çıkart. Güzelce.
Bu ne? Çok sıkı bir şey yapmışlar.
Heh. Onu da çıkart güzelce kolunu.
Bir şey.
Heh, çıkarttı.
Mis gibi oldu. Sonra ben bunu belki yıkayabilirim. Ama olur. Ama delikleri var. Bu ne kadar ince bir şey. Barbie gibi.
Evet, küçücük çıktı.
Geçecek. Çok tatlı ama.
Güzel mi? Hadi bezini takmayacağım mı?
Çok komik ama değil mi?
Evet, komik kaldı.
<laughs> Bitti bitti.
Bezini tak bakalım.
Açalım yerlerine bakalım.
Bezini takıyoruz.
Gelin bakalım.
Daha bez de güzel durdu.
Evet çok güzel. Şimdi kıyafetini giydireceğiz. Hadi diğer.
Kıyafetini bezin altına giydiremiyorsun ki. Burada. İçinde ya bak burada.
Yo, giydirebiliyoruz.
Giydiremezsin bence, sığmaz. Altına mı işeyecek şimdi? İşiyor mu altına? Aa,
Gözünden yaş gelmedi az önce.
gelir. Suyu az geldi bence.
Yo.
Aa, dolu içi. Evet arkadaşlar. Cry Baby'simiz de bu şekilde.
<laughs>
Çok güzel değil mi? Arkadaşlara tavsiye ediyor musun bu bebeği sence?
Dondurmasını yiyebilirim mi?
Güzel mi?
Çok güzel.
Bence güzel. Ben de beğendim.
Azıcık daha çekelim ya.
Tamam, azıcık daha çekelim ya.